Herkese merhabalar. Marketekno'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ACK markasının yeni çıkarmış olduğu dokunmatik şarj edilebilir masa lambalarını inceleyeceğiz. Bu modelin en büyük özelliklerinden bir tanesi dokunmatik açma kapama tuşuna sahip olması, 3 farklı renk seçeneği ve istediğiniz renk seçeneğinde uzun süreyle bastığınızda dimlenebilir özelliğini aktif hale getirip kullanabilmeniz. Bu özellik size gözünüzü yormaması için ortamdaki genel aydınlatmanın nasıl olduğuna göre kullanım amacınızı ayarlayabilmenizi sağlıyor. Bu şekilde gelip istediğiniz şekilde istediğiniz ortamı aydınlatabilir ve kendinize en uygun şekilde bunu konumlandırabilirsiniz. Ürünün diğer özelliklerine geldiğimizde ürünün bu kısmında duran bir kalemlik kısmı ve iki çentikli olan bir tablet veya telefon tutucu özelliğinde de olabilmesi. Bu şekilde mesela çalışma masanızın başında durduktan sonra buraya kalemlerinizi koyabilir veya ben buradan oturup telefonla bir şeyler izlemek istiyorum dediğinizde dilediğiniz gibi telefonu da buraya yerleştirebilirsiniz. Aynı zamanda tablet koyup YouTube videoları veya film, dizi gibi şeyler izleyebilirsiniz. Bu ürün lityum iyon pille çalışıyor. Bu lityum iyon pilin diğer pillerden farkı ise daha uzun ömürlü olması ve kapasitesinin yüksek olması. Bu şekilde arka tarafında bir aç kapa tuşu ve de bir soket girişi var. Şarj kablosunu görmüş olduğunuz sokete taktıktan sonra herhangi bir USB portuyla şarj edebiliyorsunuz. Bu ürüne ve daha fazlasına aşağıda bıraktığımız linkten veya marketekno.com'dan ulaşabilirsiniz ve gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.